Önemli e, geliyor hepimize.
Hemen ben Ankara'ya gideceğim. Ee, Ankara temsilcisi Maruf Buzcugil bizimle. Maruf Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Barış Esen, Hakan Güldağ.
Çok teşekkürler.
Günaydın.
Son haftaya girdik artık. Ee, hakikaten çok e, kritik bir seçim e, Türkiye için. E, Ekonomi Gazetesi de e, bir taraftan röportajlarına devam ediyor. Seri röportajlar. E, Millet İttifakı'nın ekonomi kurmaylarını gördüm ben. Hafta sonu buluştular. E, bayağı kalabalık bir ekip tüm partilerden. Neler konuşuluyor Ankara'da, dinleyelim sizi.
Ee, bu e, aslında bizim ekonomi kurmaylarıyla e, yaptığımız e, söyleşiler, hem Cumhur İttifakı'ndan hem Millet İttifakı'ndan ekonomi kurmaylarıyla yaptığımız söyleşiler e, belli konularda siyasetin artık e, buluştuğunu gösteriyor. Özellikle siz biraz önce vurguladınız, yüz dokuz milyar dolara ulaşan kur korumalı mevduat konusunda muhalefet de artık çok temkinli açıklamalar yapmaya başladı. Eskiden işte biz bunu e, kaldırırız bir şekilde diyorlardı. Ama artık mesela Selin Sayek Böke diyor ki bu diyor bir e, yumak diyor ekonomideki sorunlar ve odağında da bu kur korumalı mevduat var. Bunu özenle çözmemiz gerekiyor diyorlar. Yine e, kiminle konuşursak hepsinin dediği enflasyon bir numaralı meselemiz, onu halletmeden hiçbir konuyu halledemeyeceğiz şeklinde. E, bu tabii e, kur korumalı mevduat e, şu anda en belirgin, önümüzü en fazla gösteren bir e, uygulama aslında. E, o, o nedenle de bir e, seçim öncesi son bir rağbet olduğu tartışılıyor burada. E, onun dışında ekonomi kurmaylarıyla e, yaptığımız e, söyleşiler, dün de işte İstanbul'da e, Millet İttifakı'nın ekonomi kurmayları bir araya geldi. Seçim sonrası için e, yapılacak vaatlerle ilgili açıklamalar yapılıyor. Gündem bir şekilde oluşuyor ama diyorlar ki biz bir hasar tespit komisyonu kuracağız. Önce ekonominin bir fotoğrafını çekeceğiz. Özellikle verilerle ilgili, TÜİK verileriyle ilgili tartışmaları ortadan kaldıracak kısa bir süreç gerekli olduğunu vurguluyorlar. Yine aynı şekilde e, seçim öncesi yapılacak işlerle ilgili, beklenen işlerle ilgili e, bunların bir kısmının seçim sonrasına ertelenmesi bekleniyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün e, kamu işçilerinin yedi yüz bin e, kamu işçisini ilgilendiren toplu sözleşmenin salı günü açıklayacağını söyledi zam oranını.
Bu arada tabii kamuya iş yapan çok sayıda küçük KOBİ'nin şu anda finansmana erişim sıkıntıları e, da var. Bu KOBİ'lerin e, devlete yaptıkları mal ve hizmet, hani hep müteahhitler dediğimiz zaman hep e, çok az bir e, zümreyi e, anlıyor hale geldik ne yazık ki. Ama kamuya iş yapan kamu tedarikçisi binlerce KOBİ, küçük sanayi işletmesi, küçük firmalar var. Bunlar bir fiyat karar, e, farkı kararnamesi bekliyorlardı seçim öncesi. E, bu seçim öncesine yetişmemiş gibi görünüyor. Ankara'da tartışılanlar son günlerde bunlar.
Demek ki çok yapılacak iş var gibi görünüyor.
Maruf Buzcugil'e çok teşekkür ediyoruz.
Evet, evet. Aslında küçük işler, bunlar hani öyle çok büyük ekonomi politikası e, konuları değil.
Evet.
E, finansmana erişim, e, KOBİ'lerin hani yeme içme e, gibi e, doğal bir faaliyeti. E, bundan mahrum kalmaları seçim öncesinde onları oldukça zorlamıştı görünüyor.
Maruf Buzcugil bir de e,